Merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün videonun konusu üçüncü dönem sınavı telafi sınavı olacak mı? Yani üçüncü dönem sınavına girmeyenler telafi sınavına girebilecek mi? Bununla ilgili bahsedeceğim. Fakat video geçmeden önce şuna cevap vermek istiyorum. Birçok yorum alıyorum. Genelde on yorumun dokuzu bu şekilde. Benim kredim şu, toplam kredim, toplam dönemim şu. Ben ek sınava girebilecek miyim? Arkadaşlar ek sınavla ilgili resmi açıklama bekliyoruz. Resmi açıklama ya telafi sınavından sonra gelir. Yani yirmi yedi yirmi sekiz Temmuz'dan sonra ya da yarın diğer gün gelir. Bunun bilgisini vermiş olalım. Evet, biliyorsunuz ki birinci dönem telafi sınavı var. Bu sınava kayıt yenileyip sınava girmeyenler, sadece kayıt yenileyip sınava giremeyenler girecek. Bunu söylemiş olalım. Sizler ders bilgilerine girip orada iki bin yirmi dört dönem varsa zaten ders seçilmiştir. O şekilde sizler yirmi yedi yirmi sekiz Temmuz'da sınava girebilirsiniz. Eğer ki iki bin yirmi dört yoksa sınava giremezsiniz. İkinci ve üçüncü dönem telafi sınavı olacak mı? Arkadaşlar birinci dönem telafi sınavı oldu ya da olacak biliyorsunuz. yirmi yedi yirmi sekiz Temmuz'da bunun kararı alındı. İkinci dönemle ilgili e, bir şey söyleyemiyorum çünkü kayıt yenileme otomatik yapıldı. Yani devlet tarafından kayıtlarınız yenilendi. Belki ikinci dönem sınavı olmayabilir, telafi sınavı olmayabilir. Fakat üçüncü dönem telafi sınavının ben olacağını düşünüyorum. Yani yüksek ihtimalle üçüncü dönem telafi sınavı olacak. İkinci dönemle ilgili kesin bir şey söyleyemiyorum. Çünkü söylediğim gibi devlet tarafından kayıt yenilendiği için olmayabilir bir ihtimal. Ama üçüncü dönem telafi sınavı yüksek ihtimalle olacaktır. Ama ne zaman olur, nasıl olur, online mi olur, ne şekilde olur, bununla ilgili tabii ki önceki resmi açıklama bekleniyor. Resmi açıklama geldiği zaman ben de sizleri bununla ilgili bilgilendiririm. Yani şu an için net bir şey söyleyemiyoruz. Video çekme amacım da zaten videonun başında söylediğim gibi resmi açıklamaya göre video çekmiyorum. Öncelikle kendi tahminlerimi söylüyorum. Daha sonra resmi açıklama gelirse ben de bununla ilgili video paylaşıyorum. Benim kendi fikrim üçüncü dönem sınavının telafi sınavının olacağı yönünde. Bakalım birlikte göreceğiz. Ben sizlere bu şekilde bilgilendiririm. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.